Ahahahahahah Müzik Nereye nereye Çeto Arkadaş ne olmuş tam bu Kardeş, adama Arkadaş adama çarpıp kaçmışlar ben sağlıkçıyım 112'yi aradım İlk müdahaleyi yaptım Abi Arkadaş 112'si mi var Ölüyor lan bu adam buradan Arkadaş götürmeyin adamı ambulans çağırdım Nereye götürüyorsunuz Gezecek ha Ne adamı lan? Lan lan araban üstüne koymadın mı adamı var? Yaptın işi Hangi ya. adamı? Ha. <laughs> <laughs> mami sıçtı oğlum. Sana mı çocuğu sıçtı? Lan yok fren patladı fren Ya firenini de azsın lan. Siktir. Ne ilan bu? Lan dur malız lazım arabaya. Ne? Nereye gidiyorsun? Ne? Lan çocuğu kurtar. Neyse, bu ölmüştü zaten. Ben canımı kurtarayım. Eri yeri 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 Keto yeri Çeto! Koş! Fikret abi! Fikret abin kurban olsun sana. <laughs> patates, soğan, patates, soğan, eşlik kurusu, boşluk kurusu, soğan, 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 soğan! Mustafa bu ne oğlum ya? işler çok keset, Baksana şuna, ben planına geçelim. Soğandan kopar, Patatesçi Patates bom, bom, bom Patates bom, hayır Patates bom, bom, bom Patates bom, bom, bom Ayten! Soğacı gelmiş Ayten! Benim karım Benim Biri... aaa lan sen? Sana dedim lan indir lan beni aşağı. Bırak lan abimi. Lan bu lan bak. Alo. Neredesin lan? Ulan Her Ben Bekle almaya geliyorum seni bekle. Bir mevzu var bin arabaya çabuk Lan bunları ne yapıyorsun Sefa Lan al onları doğru da dönersin abi. Tamam. Ben de ben arkadaşlarımla bisiklet turuna çıkıyorum Abi beni de getirebilirsin Olmaz lan gelme sen Ay. ya lan bu çocuk. Amami bundan nasıl kurtulacağız söyle ya. Kardeş bir şey diyeyim karışma sen ben de. Gel lan gel bir şey yapmayacağız gel. Üç deyince yarışıyoruz tamam mı? Tamam. Üç. Hadi. Abi bak kazandım, ben kazandım. Abi. Atı evcilleştiriyor. Tamam atı bırakın gelin yardımınıza evet. ihtiyacım var. Kız arkadaşımla buluşmam lazım. Babası camdan başka yere çıkarmıyor. Nasıl yaparık? 20 ve Vallahi 15 var. 20 ver. 15 verdim. Tamam ver. Be. Al 5'i. 5 çok az. Boyuna göre anca Nasıl yeter. yapacağız lan? Karışma bizde gel. Merhaba tatlım. Ya senin bu baban bizi mucit yaptı ya. Şu halimize bak. Seninle buluşmak için neler yapıyor? Ver bir öpeyim bakayım. Bir sigara ver, sigara ver. Yok. Git o şimdi ben yakarım. Ver. Dur. Oğlum sigara aynı yet. Emre. Yenge, içeri mi çektin bizim çocuklara? Babacığım akşam Allah'ın emriyle kızınızı istemeye geliyoruz. Benim size verecek kızım yok. Peki öyle mi? Ben de gelir kaçırırım kızını o zaman. Sıkıyorsa gelin oğlum. Kaç lan geri geri Anladım gel musun? silahlarla bekliyorlar. Kaç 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 koş. Yavaş yavaş lan yavaş. Lan mami ne yapacağız oğlum adamlar silahlarla bekliyor. Nasıl kaçıracağız bu kızı? Kuzum. <laughs> ne yapıyorsun? Gel buraya yardım et bana ya. Abi yeni akım çıkmış yeşil uzaylı. Nasıl benziyor mu yeşil uzaylı? Alelelele la la la. Oğlum sıkıntılı mısın lan sen? Gel lan buraya ben sen yeşil uzaylıya nasıl benzeyeceğim biliyorum gel. Yeşilimi verin kafam güzel olsun. Yedi buçuk insanı kapak olsun. Parçamı dinle kalçanı çalkala vaktimi harcama beni parçala gece bitmez bitse de ben bitmem anladın mı? Beni suçluyum ben Kelepçelerle prangalarla balık kalamam ben İşte şimdi mükemmel bir yeşil uzaylı oldun dostum Hadi oyna bakalım yavrum Ay blowing and Hey, başardık de Bu kez başardığımızı. Al. Bok başardı. Aha bu öldü. Kaçıncı oldu? Altı oldu. Allah ne Niyazi, ne şehittir, <laughs> ne gazi, ne davaya <laughs> Niyazi. Alio, Emanet hazır mı? Hazır getiriyoruz. Biraz sonra vereceğim adrese gelin. Baba biz bunlara haraç mı vereceğiz? Haraç değil ders vereceğiz. bak şimdi. Vurdun mu? Hemen de alnının lan. Vurdun mu lan? Lan seker mi kime soğuyun sen? Adam. Zaten iki işler bunlar yeri zekalar. Sizi yapacağınız işi yeri zekalar. Ne lan ben ver Çık lan! Baba uçtu, baba uçtu, baba ya uçtu! Babasın, baba uçtu bizim baba. baba uçtu! Baba ne gelsin baba! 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 Baba ne oldu da? <laughs> baba gözünü seveyim! Dur bak ne kaldı bak! Baba! İyi misin? <gülüyor> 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 lan Seva şu çocuklar da alak yazdık lan baba şuraya bindirdik. Nereme bindireyim kardeş bak gözüm Selim durmam ya nereye? Sen, sen insan olman ha vallahi olman billahi olman sen insan Lan insanlığı mı var nefeme mi bindireyim halk bu nefelerin bak bu çocuklar da şimdi ha Lan kardeş şu kızlara bak lan soğukta donarlar otostop çekiyorlar alalım mı şunu? Ya nereye bineceksin süper ya kızlar görüyorsun hemen dönüyor ha görüyorsun arkadakileri ya Karışma ben de Gece paralısı son model arabası bitmiyor merhabası Taş gibi manitası akıyorlar aleme janti kankası Bize gene kezban tiri bir de cabası Viskisi vodkası Cappuccino tayfası Şekiller Dubai sabah otel odası Sefa yavaş çevirme bak önüne bak ya Ya tamam gördüğüm oğlum sakin ol Buyurun ben Bey Abi bu beş çıksana ya cinerci lan bu Polis arabası da market zaten. Sur hele sür. Öbür yol daha iyi değil mi aslında? Başka yol yok ki burada. Al, mı? burada gene çevirme var. Dur Sefa dur yavaş. Oğlum der, bu sen. ne? Bu polis mi ki ya? Merhaba gençler. Kardeş bana bir beş olsun söylüyor. Ya. ya. Git oğlum ben istemiyor ya? ya. Ya versene. Ya. Ya. Ben sana dedim gelen enerji diye. Bak gene duruyor. görüyor musun? Bak aynı taktik. Bak gelen enerji hiç durmuyor Sefa yaklaş. Durma ama yaklaş. Dibine kadar gir. Vurdun mu lan? Gerçek polismiş vallahi. Ne? Oğlum devletin polisi mi vurdun lan piş kurusu? Aa, o da seni vurdu yere vurdu. Kim vurdu lan ne diyorsun <laughs> ne <yaptı> lan lan? <laughs> Baba emanet araba be tamponu mahvettin. Nasıl ne diyeceğiz lan şimdi? Ya şu arkada iki tane enayi var dur da onlara vurayım da bana onlara iteleyelim tamponu. Bir dakika beklesin. Geçmiş olsun gençler. Baba geçmiş olsun mu ya? Arabanın periştahını kaydırdım tampon içine girmiş ya. Şimdi saygısızlık yapmayın, siz gelip çarptınız. Bak hele hani dostum, siz ne kullanıyorsunuz ya? Bu tampon ne kadar sen biliyor musun? Ne kadarmış bu tampon? Ne kadar? Abi, beş bin lira kale sen. Şöyle takdim edeyim. Nasıl takdim edeyim abi? Ayrı dur oğlum sen bana vardın. Kime vuruyorsun lan sen? Sana vuruyorum lan. Tanıyor musun lan sen beni? Tanımıyorum lan. Gerçek mi vurdun lan sen bana? Gerçek vurdum lan ne olacak? He. Abi ben şakadan hoşlanmıyorum da. Ölüm ne gelimi bir tesafi lan siz kimsiniz öyle? Ne diyorsun lan gerçek? <laughs> Aşkım sevgililer günün kutlu olsun. Ne sevgililer günü lan? <laughs> Anne gene mi kuru fasulye yaptın ya? Sıra sıra götümüz yandı ya. <laughs> siz nasıl bir belasınız lan? Amra oğlum kediler. Martayı gel ya yerde seks oynuyoruz lan. Lan. Delirttin lan beni. Lan beni delirttin. <laughs> Selamünaleyküm. Kullanıyor bu arabayla. Abi ha, buradaymış. buradaymış. Ha. Ne yapıyorsun abi sen? Atlan yolda anlatırım hadi hadi. Binsek mi ne yapsak? Yapacak bir şey yok hadi binelim. Gençler yolu tarif edin çabuk. sen yolu bilmiyor musun abi? Lan çaldım ben bu arabayı çaldım. Ne? Bindir lan! Susar mısınız? Bu mahalleden acilen çıkmamız lazım. Bu ne lan? Ne yapacağız lan? Susun lan susun! So, so. Çaldığımız yere geldik zaten. Saygılar abi. Ne yapıyorsunuz lan? Hı? Türk yani ne <laughs> Murat Aa. Murat elini yiyor. Hı? Psikopat herhalde. Abi bir el atın da çıkalım. Geçelim şöyle. Gel. Benim de el atmamı ister misin? <laughs>